Bilimde kendi kendimize yarışıyoruz. Dünya standartlarında yüz kırk ülke arasından çocuklarımız yüz otuz yedinci gelse bile PISA eğrisinde, yani kırk sorudan içerisinden ancak üçüne dördüne cevap verseler bile umurumuzdan bizim ya. Bizim her vilayette üniversitemiz var mı yok mu? Almanya'da, Fransa'da her vilayette üniversite mi var? Yok. O halde biz kim ileri? Biz ileriyiz tabii. Her il vilayette üniversite var. Hatta bazı büyük kasabalarda yüksek okullar, oralarda bile üniversite var. Demek ki neymiş? Biz bilimde geçiyormuşuz. Ha PISA eğrisinde dünya standartlarında çok gerideymişiz. Bizim verdiğimiz diplomalar dünya genelinde denklik onayı istiyorlar. Kabul etmiyorlarmış bizim diplomalarımız. Diyorlarmış ki bunların verdiği diploma ilkokulda bile geçmez ya.